POZİTİF düşünce. Hayatınızı değiştirmek için POZİTİF düşünce yeterli mi? NEGATİF düşünenler sizi hasta yapabilir, öldürebilir. Sizi iyileştiren plasebo etkisiyle aynı güçte ve aynı mekanizmayı kullanır. Bu önem kazanıyor. Çünkü psikologlar bize diyor ki, insanımızın düşüncelerinin yüzde yetmişi olumsuz ve gereksiz. Bu şu demek, her gün insanların yüzde yetmişi tükeniyor. Gerçekten sağlıklarını yaşamlarından alıp götürüyorlar. Ve hayatlarını daha az kaliteli hale getiriyor. Bunu önemsemiyorlar çünkü bunların kafalarından geçen küçük düşünceler olduğunu düşünüyorlar. Oysa bilimsel olarak bu plasebo etkisine eşdeğer ama zıt yönde. Bu tıp konusu içine de girmeli. Tıpta talihsiz bir yan var. Tıp bizim düşündüğümüz gibi bağımsız araştırmaların yapıldığı bir yolda değil. Parayla kontrol ediliyor. Ve maalesef ilaç sektörünün de olumsuz etkisi var. Ve bu bizi kimyasallar ve ilaç gerektirmeye iyileştirme yöntemlerinden alıkoyuyor. İlaç firmaları kimyasalları satarak para kazanıyor. Biz burada kendimizi, bilincimizi kullanarak iyileştirmekten bahsediyoruz. Bu ürün çok kolay satmaz. Fosil yakıtından çok daha verimli ve etkili birçok farklı enerji elde etme yöntemlerinin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Peki nerede bunlar? Cevap, bu bedava enerji kaynaklarını desteklemek petrol şirketlerinin ilgisini çekmiyor. Aynı şey tıp için de geçerli. İlaç sektörü bedava olan enerji ile iyileşme yöntemlerini desteklemiyor. Bu nedenle plasebo ile ilgili haberler en fazla on beş dakika sürüyor ve sonra sistem dışına atılıyor. Yeni olan şey bizim ilaç şirketlerinin yerine onların görmek istemediği bir yere bakmamız.